Herkese selamlar. İki tane çok önemli haberle birlikte karşınızdayım ve bunlardan bir tanesinin olma ihtimali %99, diğeri 14 Mayıs'ta yapılacak Cumhurbaşkanlığı seçimlerine bağlı. Kanalıma abone olmanızı, beğeni ve eleştirilerinizi yollamayı unutmayın. Bir tanesi Kuntz. Kuntz meselesi, Kuntz geldiği zaman Türkiye ikiye bölünmüş, yetersiz, sadece Alman Ümit Milli Takımı deneyimi olan bir adamla Türk futbolu nereye gider diyenler de olmuş. Ya bu dört büyük kulübün kara listesinde olmayan bir adamın Türkiye futbolunu, milli takımı yönetmesinde mahsur yok diyenler de olmuş. Açıkçası ben de beden dilini, toplantılarda söylediği sözleri falan çok beğenmiş. Açıkçası ümit var olmuştum ama benim için Kuntz ciddi bir hayal kırıklığı. Ve Türkiye Futbol Federasyonu Yönetim Kurulu Kuntz'un geleceği hakkında konuşmaya başladı. 23 Haziran'da, yanlış hatırlamıyorsam, 19 Haziran'da Samsun'da Galler maçından sonra Türkiye Futbol Federasyonu yeni bir seçime gidecek. 14 Mayıs'ta yapılan seçimin sonuçlarına göre çok adaylı bir seçim de olabilir. Çünkü Türkiye Futbol Federasyonu başkanları son dönemde tabiri caizse atamayla geliyorlar. Hiç kimsenin karşısına rakip bile çıkmıyor. Seçilen başkan oy birliğiyle seçiliyor. Ondan sonra da şikayetler başlıyor. Türk futbolunu kimin yöneteceğine gelmeden, o çarpıcı habere gelmeden önce de Kuntz meselesiyle devam edelim. Kuntz bizi C Ligi'nden çıkarttı ama ilk büyük saçmalığını Lüksemburg'la 3-3 berabere kalıp bizim 125. sıradaki FIFA Dünya Sıralamasında Faroe Adaları'na 2-1 yenildikten sonra zirve yaptı. Dedi ki eksiklerimiz var, Türk futbolunun seviyesi bu, bunu da abartmamak lazım. Yani Almanya'dan 1.100.000 euro maaşla Türk futbolunun milli takımını Dünya Kupalarına, Avrupa Şampiyonası finallerine götürmek için gelen, bunun karşılığında para alan, hafta sonlarına gidip profesyonelce Alman ligini yorumlayan teknik direktör dedi ki bizim seviyemiz Faroe Adaları seviyesinde. O gün gönderilmesi lazımdı ya da bir özür dilemesi lazımdı. Ne özür diledi, ne gönderildi ama şimdi Türkiye Futbol Federasyonu ciddi ciddi Kuntz'u göndermeyi düşünüyor.
Buna karşı olan, yani şimdi biz Azerbaycan'ı deplasmanda yendik. Grubumuzun favori takımı Hırvatistan'ı evimizde yenildik. Makul görülebilecek sonuçlar ama şimdi sırada bizim baş belamız Letonya ile deplasmanda gruptan çıkmak açısından hayati önem taşıyan rakibimiz Galler'le de Samsun'da maçlarımız var. Türkiye Futbol Federasyonu yetkilileri de diyor ki ya biz bu adamla bu maça çıkarsak ve Galler'e kaybedersek dönüşü olmayan bir yola girebiliriz. Kamuoyunun güvenini de kaybetti, bizim de güvenimizi kaybetti. Oyuncularımızın da şikayeti var, bunu değiştirelim. Bu konuda duyduğum kadarıyla sadece Türkiye Futbol Federasyonu İzmirli yöneticisi Talat Papatya ve bu değişikliklerin biz çok faydasını görmedik, beklemek lazım derken diğerleri de nötr kalmayı tercih etmişler. Aslında ateşi yakan insan da Burak Yılmaz oldu. Burak Yılmaz, Kuntz'un oyuncularla görüş alışverişi yapmadan üçlüye dönmesi üzerine Mehmet Demirkol'la yaptığı şahane röportajı seyretmenizi tavsiye ederim. Şahane röportaj. Sokrates dergide. Hoca ile Kuntz'la bizim sevgi saygı çerçevesi içinde bir görüşmemiz oldu milli takım kampında, olmaz diye oyuncular olarak konuştuk diyor. Sonra da düzeltiyor. Saygı çerçevesinde diyelim onu diyor. Sevgi yok aramızda demek. Yani çok net. En son müsabakalardan önce teravih namazına gitmek isteyen oyunculara izin verilmemesi, o saate analiz konulması, oyuncularını kazan kaldırması haberleri, bazı oyuncuların kadro dışı bırakılması haberlerini de görmüştünüz. Kuntz gidici arkadaşlar, o kadar. Federasyon açısından da çok kritik bir dönemeçteyiz. Oyuncuların şikayet ettiği, sevmediği, kamuoyunun büyük çoğunluğunun desteklemediği bir adam mı? Devam mı? Tamam mı? Görüş, devam etmeyelim, tamam diyelim, doğru adamı seçelim. Doğru adam kim? Aday çok. Onu bekleyip göreceğiz. Gelelim asıl manşet habere. Fatih Terim Türk futbol tarihinin gelmiş geçmiş en önemli isimlerinden bir tanesidir. Bu konu tartışmaya kapalıdır. İşte 8 tane lig şampiyonluğu, UEFA Kupası şampiyonluğu, milli takımlarda Avrupa Şampiyonası finallerine milli takımı götüren ilk teknik adam olma, Avrupa üçüncüsü olma ya da işte Avrupa'da yarı finalist olma, 2016'da bir daha gitme, çok geldi milli takıma. Oynadığı dönemlerde milli takımda en çok forma giyen oyuncuydu. O zaman milli maç sayısı azdı falan.
Ülkede Fatih Terim ekseninde nefret ve aşk var. Arası yok. Ama tartışmasız Türk futbol tarihine adını yazdırmış bir adam. Şimdi Fatih Terim Galatasaray'da hoca değişikliği olur, ilk gelen isimdir. Milli takımda hoca değişikliği olur, akla gelen ilk isimdir. Son senelerde Galatasaray Başkanlığı içinde, Türkiye Futbol Federasyonu Başkanlığı içinde ismi geçen bir insan. Hiçbir yere kendisi aday olmaz. Ona hep teklif ederler. Bu federasyon başkanlığı içinde yakın çevresindeki insanlar hadi hocam artık görev sendedir. Fabrikatörlerden diğer meslek gruplarındaki insanların Türk futbolunu yönetmesi sonucunda geldiğimiz nokta budur. Soyun bu işe diye zorluyorlar. Mesela Rezan Epözdemir, mesela Hüsnü Güreli, Fatih Terim'le çok yakın olan insanlar. Hüsnü Güreli çok kısa bir dönem, geçiş döneminde başkan olarak da görev yapmıştı. Fatih Terim bu konuda yüreklendiriyormuş. Göksel Gümüşdağ yüreklendiriyormuş. Göksel Gümüşdağ bu konuda en mahir kulüp başkanıdır. Satranç oynar gibi oynar bütün süreci. Mesela Galatasaray taraftarların çok hızlı efsane bir futbolcu ve yorumcu da bu konuda Fatih Hoca'ya baskı yapan insanlardan bir tanesi. Fatih Terim bir kavganın öfkesini kontrol edememenin sonucunda ayrıldığı federasyona başkan olarak dönerse hiç kimse şaşırmasın. Kulüp başkanlarının ya da herhangi bir bireyin toplamakta zorlanacağı imzayı siyasi iktidar değişmezse ve benim için mahsuru yok derse herkesten önce toparlar ve seçilir. Türkiye Futbol Federasyonu'nu futbolun içinden, sahadan gelmiş kimse hiç yönetmedi. Çok enteresan bir süreçte olabilir. Ama pusula bekleyen, bu koltuğu isteyen çok sayıda adam var. Bir tanesi Mehmet Büyükekşi. Mehmet Aslan'la Hürriyet Gazetesi'nde yaptığı röportajda önümüzdeki seçimde aday olacağını açıklamıştı. Ama Mehmet Büyükekşi Başkan kulüplerin kendisine olan saygısının ve güveninin bittiğini, en azından kamuoyunun desteğinin neredeyse hiç kalmadığını sanırım görüyordur. Ben onun siyasi iktidar değişmese bile başkan olamayacağını tahmin ediyorum. Ama siyasi iktidar değişirse çarşı pazar karışır. Çok sayıda Önümüzdeki videolarda onların da bilgilerini size vereceğim. İnsan aday olmak için tüm siyasi ilişkileri, yani hep AK Parti yönetiyor, AK Parti karışıyor, AK Parti karışıyor diye ben de eleştirdim. Ama sanıyor musunuz ki diğer partiler karışmayacak? Büyük keyifle size anlatacağım. Aslında bu üzüntü duyulması gereken bir şey. Türk futbolunun delege yapısı iğrenç bir hale büründürüldüğü için, taban birlikleri olmadığı için, sporcular çok az sayıda temsil edildiği için, antrenörler çok az sayıda temsil edildiği için çoğunluğu belediyelerde görev yapan insanlar tarafından Türk futbolunun geleceğine dair kararlar veriliyor. Aslında onlar tarafından da verilmiyor. Birileri söylüyor. Onlar da o ricayı, emri yerine getiriyor. Eğer siyasi iktidar değişikliği söz konusu olursa Türk futbolunun gerçek yüzüyle de karşılaşacağız. Ama demokrasi iyidir. Çok adaylı seçim iyidir. Ben Fatih Terim'in Türkiye Futbol Federasyonu Başkanlığı adayı olması için ikna edileceğine neredeyse eminim. Hiç bu kadar emin olmamıştım. Ama hiç kimsenin acelesi yok. Bugünden yarına bir şey yok. Daha 1,5 ay var. Seçime 15 gün kala bile her şey değişir. Bir hafta kala her şey değişir. Gece yarısı listeler değişir. Ben yine de erkenden sizinle paylaşayım istedim. Bundan sonraki süreci biraz da bu gözle takip edin. Hepinize sevgiler. Görüşmek üzere. Her şey.